Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ameliyattan çıktın geldin.
Ameliyattan çıktık bugün. Yorucu bir ameliyattı. Gün, gün yorucuydu ama olsun.
İyi, eline,
E, tatlı bir sohbet için buradayız.
el, eline sağlık abi. Seni seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Biz de seni seviyoruz.
Geldiğin için eyvallah.
Ekibimizin yeni üyesi olarak aramızda görmekten çok mutluyuz.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Abi şimdi e, öncelikle sana ilk sorum ne? Sen Karadenizli misin? İzmirli misin? İstanbullu musun yoksa Trakyalı mısın?
<laughs> Aslında buradan çıkan sonuç Türkiye. Buna Mardinli misin diye de ekleyebiliriz aslında.
<laughs> Mardin'de mi var?
<laughs> E tabii üç sene kaldım Mardin'de. Mecbur hizmetim iki sene Nusaybin, bir sene Mardin merkezde kaldım. O yüzden onu da sorabiliriz aslına bakarsan.
Süper.
Yani buradan çıkan sonuç Türkiye'li olmaya geliyor zaten.
Onu da ekleyelim.
Ee, ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ama annem e, Rize İyidereli, babam Artvin Arhavili. Ama e, yetmiş beş yıldır İzmir'deler. E, ben de pek gidip görmemiştim ama e, tıp fakültesini bitirir bitirmez e, kuramı çekip direkt olarak Karadeniz'de Çayeli'nde göreve başladım. İki sene orada kaldım ve Karadeniz'de görme fırsatım oldu.
Oldu.
Ama tıp fakültesini tabii Edirne'de okuduk.
Edirne. Trak oradan Trakyalılık geliyor.
Trakyalılık oradan geliyor. Artı iki sene Çayeli'nden sonra Taksim Eğitim Araştırma İstanbul'a geldik. Beş buçuk yıl Taksim'de çalıştık. Marmaralılık oradan geliyor. E daha sonra mecburi hizmet, daha doğrusu askerliğe gittim önce.
Evet.
Onu Denizli'de yaptım. Zaten İzmirlilik vardı, Egelilik eklenmiş oldu.
Süper.
O arada evlenmiştim zaten, eşim Edremitli. Tam Egeliyim yani o anlamda bakınca, kültürel doku anlamında.
E, e,
Sonra askerden sonra da mecbur hizmetim Mardin Nusaybin'di. Nusaybin'de iki sene kaldım. Çok güzel bir iki sene geçirdim açıkçası. Bölgeyi tanımak açısından çok güzel oldu. Mardin merkezde de bir yıl özel hastanede çalışıp sonra geri döndük İstanbul'a. Ee, Bir, bir senede orada özel bir tecrübem oldu. Ondan sonra baktım şey olmuyor. Akademik şey içimizde yanıyor. Sonrasında Baltalimanı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geçip orada da çocuk ortopedisiyle birlikte akademik kariyeri devam ettiriyoruz hala.
Abi neden çocuk ortopedisi? Yani çocukları mı seviyorsun yoksa e, özel ilgi alanı mı? Neden o e, branşı seçtin?
Aslına bakarsan e, asistanlık yıllarımda deformite e, cerrahisini çok severdim ben. E, yapboz gibi gelirdi bana. E, kemiklerdeki eğrilikleri düzeltme işi. E, sonra akademik kariyere başlayıp bu askerlik ve Mardin Nusaybin macerasından sonra e, akademik kariyere başladığımda e, Hocam e, çocuk ortopedisinde e, başarılı olacağımı düşünüyordu. Biraz bunda herhalde e, benim sosyal görüşlerimin de katkısı var. Çünkü ben hastalara yardım etmeyi falan, e, onlarla vakit geçirmeyi, hastalarla vakit geçirmeyi de seven bir insandım. Çocukları seven bir insandım. Herhalde onu gördü de diye düşünüyorum. Yapar mısın? Memnuniyetle dedim. Sonra çocuk ortopedisi macerası başladı. Başta biraz üzülmüştüm. Hani deformiteden uzak mı kalacağım? Ama çocuk cerrahisinin işi içi zaten çok büyük deformitelerle dolu aslında.
Hı hı.
Ee, olay bizim asistanlık dönemimizdeki bir sadece kalça çıkığı ya da pes equinovarus dediğimiz çarpık ayak değil. Ee, onun yanında e, serebral palsy, nöromusküler hastalıklar ve onların yarattığı deformiteler, kemik deformiteleri e, çok yaygın gözüküyor. E, ben bakarsan bulunduğum yerden e, ilk başta böyle biraz ağır başlamakla birlikte bir süre sonra inanılmaz keyif alarak o işi devam ettirdim. Muhtemelen keyif aldığım için de şu an seve seve ve iyi yaptığımı düşünüyorum açıkçası.
Peki çocuk hastaları muayene etmek ya da onlar işte ailesiyle iletişim kurmak, onlara bilgi vermek hoşuna gidiyor mu ya da e, yani o konuyla ilgili bir e, bize söyleyeceğin bir şey var mı?
Tabii aslında hani e, çocuk hastalıklarını ilgilendiren tüm branşların herhalde ortak şeyidir bu. Hani problem demeyelim de hani mesleğin cilvesi diyelim. Ee, çoğu zaman çocuk size derdini anlatamaz. Ailenin e, dertleri vardır aslında. Ee, aileden dinlersiniz. Bazen çocukta hiçbir şey yoktur. Bunu anlarsınız. Ama aile aileyi tedavi edersiniz.
Evet.
Ailenin e, çocuk üzerinde e, işte e, ne bileyim en çok halk arasında da bilinen düz taban mı değil mi? Yürüyüşünde bir bozukluk var. Yürüyüşü gecikti. Biz çocuğu bırakırız, anne babayı hani ikna etmeye çalışırız. İşin cilvesi bu ama bu tabii e, gerçek hastalıklarda, özellikle nöromüsküler hastalıklarda e, bu konuda elde ettiğiniz tecrübe orada çok işinize yarıyor. E, bir anneyi bir babayı anlayamazsanız eğer onun hissettiği şeyi çocuğu tedavi edemiyorsunuz. Yani bu iş biraz e, takım işi haline dönüyor.
Evet.
Aileyle bir takım olmak zorundasınız. Artı birçok durumda sizin takımınızda sağlıkla ilgili başka branşların da eklenmesi gerekir. Bir ekip işidir aslında çocuk ortopedisi. Bunda en büyük faktör de anne ve babadır.
Evet.
Çoğu zaman da annedir. Toplumsal olarak yüklendikleri roller nedeniyle.
Doğru. Şimdi e, bizim e, takipçilerimizin çok merak ettiği e, çocuk ortopedisiyle ilgili soruları ben toparladım abi.
Hı hı.
Onları sana soracağım eğer izin verirsen.
Tabii ki.
Şimdi e, biz de tabii e, senin kadar olmasa da bizim de çocuk e, ortopedisiyle ilgili hastalarımız oluyor. E, bize gelen hastalarımız oluyor. Onların da aynı zamanda e, bir e, o problemlerle ilgili de sana yine sorular soracağım.
Şimdi e, gelişimsel kalça çıkığı bizim Türkiye için e, önemli bir problemdi.
Hı hı.
Hala da öyle mi? Onu da soracağım bu arada.
Hı hı.
E, bununla ilgili e, ne gibi gelişmeler oldu? E, e, biliyor, e, biliyoruz ki taramalar yapılıyor. Özellikle e, herhalde son on yıldır, belki on beş yıldır. E, bunlar ne, ne gibi bir fayda e, sağladı? E, gelişimsel kalça çıkığı ile ilgili bir faydası oldu mu? E, öncelikle taramayla ilgili sorumu e, sana soruyorum.
Hı hı.
E, gelişimsel kalça çıkığında e, yapılmış olan devlet politikası gereğiyle e, tarama sence e, e, gelişimsel kalça çıkığının görülme oranını azalttı mı?
Ee, tabii buna gelişimsel kalça displazisi demek e, aslında hani e, izleyicilerin de anlaması açısından gelişimsel kalça yetmezliği.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Annelerin çoğu bu terimlere alışkın. Hani özellikle kalça nedeniyle e, polikliniğime gelen e, anneler kalça yetmezliği demek daha e, son dönemde bizim hani revaçta olan yaklaşımımız şu nedenle.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü olay sadece kalçanın çıkık olması değil, bazen asetabulum dediğimiz kalçanın içine yerleştiği yuvanın e, çatısında da bir yetmezlik olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii e, hayatımıza ultrasonun girmesiyle beraber, yani daha doğrusu ultrason çok önce girdi tıbbın gündemine ama kalça ultrasonu olarak e, ortopedinin alanına girmeye başladıktan sonra çok erken yaşlarda çıkığı bırakın kalçadaki displazi dediğimiz, işte o yetmezlik dediğimiz olguları da yakalar hale geldik.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle Türkiye'de de bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren benim de hocalarım, e, çocuk ortopedisinde bu işi ilk başlatanlar, e, bu işi yavaş yavaş Türkiye'de kurmaya başladılar. E, benim asistanlığım e, biterken bunun eğitimini şöyle böyle almıştık ama bizden sonraki kuşak, yani özellikle iki binli yıllardan sonra bütün asistanların rutin eğitimine girdi ultrason. Tabii bu böyle olunca Çocuk Ortopedisi Derneği de güçlendikçe bu konuda Sağlık Bakanlığı'yla ortak çalışmalara başlandı. Ee, ve e, son yapılan, son özellikle on yılda e, Çocuk Ortopedisi Derneği, e, radyologlar, aile hekimlerinin de işe katılmasıyla ciddi eğitimler yapıldı. Hatta bu eğitimlerden bir kısmını Balta Limanı'nda e, biz de vermiştik Sağlık Bakanlığı'yla ortak olarak. Burada yapılmak istenen şuydu. Ee, özellikle e, O orta ve az gelişmiş olan bölgelerimizde ultrasona ulaşamayan çocuklarda daha çok kalça çıkığına, hani yetmezliği geçin çıkıkları ve geç çıkıkları görüyorduk. Özellikle o bölgelerde bunu yaygınlaştırmak için e, ortak çalışmalar yapıldı ve burada çok e, tatmin edici veriler elde edildi. Şu an tam olarak bunun çalışmaları yayınlanmadı ama az çok dernekten e, bildiğim kadarıyla yüzde seksen oranında azaldı diyebiliriz bundan beş sene öncesine göre.
Evet. Ya tarama e, yüzde seksen oranında e, bir gerileme sağladı.
Yani tarama çok katkı, gerileme sağladı.
Katkı, evet.
Yani benim asistan, hatta e, Balta Limanı'nda ben şöyle diyeyim, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yılları arasında biz üç masa, üç ayrı masada üç çocuk ortopedisti olarak günde beş altı tane kalça çıkığı alırdık. Şu an bu hızda gitmiyor artık.
Evet.
Yani e, bir on yıl öncesine, on iki yıl öncesinde bile durum buyken şu anda benim polikliniğime çok az geliyor.
Evet.
Çünkü özellikle gelişmiş bölgelerde, İzmir, İstanbul, Ankara büyük şehirlerde rutin tarama programına girdi. Ama tabii ki burada insan kaynağı ve e, ultrasona ulaşılabilirlik çok önemli. E, daha geri kalmış bölgelerde eğittiğimiz asistanlar sayesinde gittikleri yerlerde ultrason yapıyorlar. Ama tabii ki kırsalda gene gözden kaçanlar oluyor. Ama bunların çoğu gene kalça çıkmadan, çok e, ileri yaşlara gelmeden çözülebilir durumda şu anda.
Hı.
Buradan şu sonuç çıkıyor. Ee, yani kalça ultrasonu elimizde çok büyük bir silah. Ortopedi biliyorsun aslında bir çok fazla e, toplum hekimliği, halk sağlığı açısından görülen bir branş değildir. Daha çok cerrahidir. Bir taraf kırılır, gelinir, şey yapılır ama işin bir toplum hekimliği yönü var ve çocuk ortopedisi burada herhalde ortopedinin toplum hekimliğini en iyi yapan branş bence.
Evet.
Çünkü hastalığı önleme noktasında, yani önleme noktası değil belki ama yok, önleme noktasında birçok yerde çocuk hekimleriyle ortak çalışarak bir noktada da çok erken tanı konarak çok daha düşük maliyetle, çok daha az ameliyatla, belki ameliyatsız bu sorunları çözer hale geldik.
Evet. Evet. Abi ultrason e, ne zaman çekilmeli yeni doğanda?
Şöyle diyelim, en geç birinci ayda ultrason yapılmalı çocuklarda, en geç.
Hı hı.
Çoğu yaklaşım yakaladığınız zaman hemen yapın eğer bir çocuk size geldiyse, ultrasonunuz varsa. Ama şunu unutmamakta fayda var. Çocuk doğduktan sonra da kalçası üç ay boyunca gelişiyor. Birinci ayda yakaladığımız kalça yetmezlikleri, yetmezliğiyle yakaladığımız çocukların pek çoğu aslında e, fizyolojik kalça geriliği olarak da nitelendirebiliyoruz biz.
Hı hı.
Açılara göre değişiyor tabii ki. O nedenle ilk üç ay çok önemli.
En geç üç aya kadar mı?
En geç üç aya kadar.
Evet.
Ama ideali birinci ayda. Ee, ama Türkiye koşullarında bazen işte özellikle kırsaldan gelmişse bir daha ultrasona ulaşması zorsa yakaladığınız anda on beşinci günde de yapabilirsiniz. Ama buradaki risk belki birinci ayda yapsanız hani fizyolojik kalça geriliği normale döndüğü anda yakalayacağınız bir kalçayı erken dönemde fizyolojik gerilik olarak yakalama ihtimaliniz var. Bir daha ultrasona çağıracaksınız o zaman.
Evet.
Öyle bir ihtimal var. O yüzden ideali birinci ay.
Birinci ay. Peki e, sen diyelim ki birinci ayda çekildi e, ve hastada e, olması gereken değerlerin e, daha düşük değerleri e, ortaya çıktı.
Hı hı.
Orada kullandığın e, ortez ya da bandaj e, dediğimiz sistemler tam nedir? Mesela Pavlik bandajı var, işte Tübingen var, e, farklı e, e, bandajlar var.
Evet.
E, sen hangisini öneriyorsun?
E, açıkçası çıkıksa bir kalça, e, çıkıksa Pavlik bandajı en ideal bandaj.
Hı hı.
E, hem e, komplikasyon oranı sıfıra yakın, hem de fizyolojik olarak kalçayı hareket, e, kalçanın aynı zamanda çocuğun bacak hareketlerine de izin vererek fizyolojik olarak kalçanın yerine girmesine oldukça yardımcı bir cihaz.
En ideali Pavlik bandajı.
Pavlik bandajı. Ama son dönemde Pavlik bandajının kullanım e, problemi nedeniyle özellikle yetmezlik olan kalçalarda Tübingen cihazı daha ön plana çıktı.
Hı hı.
Ee, annelerin bu cihazı kullanması, çocuğun bakımı biraz daha kolay.
Daha kolay oluyor.
Ee, ama tabii bu cihazlara aile değil de e, gerçekten bu işe karar verebileceklerini düşündükleri profesyonel biri tarafından karar verilmesi ve öyle devam ettirilmesi en uygun olan.
Peki. Şimdi sana e, yine çok önemli bir soru soracağım abi.
Evet.
Yıllardır tartışıla gelen bir şey. Çift bez uygulaması gerekli bir şey mi?
Böyle bir uygulama yok. Ee, özellikle Çocuk Ortopedisi Derneği'nin bu konuda direkt olarak çift bandaj kullanmayın e, şeklinde bir e, önerisi var, çift bez.
Çift bez. Hı hı hı.
E, bunun sebebi de şu, bir tedavi yöntemi değil. Çocuğun bacaklarını yeterince abduksiyon, abduksiyon dediğimiz açık pozisyona e, getirme şansı yok çift bezin.
Evet. Açık pozisyona.
Bir de özellikle anne emzirirken özellikle bebeği kucağına alıp bir de özellikle şöyle dizleri de kavrayarak tutarız ya.
Evet. Evet.
Dizleri de bastırdığı zaman aradaki bez kaldıraç kolu görüp kalçanın daha çok yuvadan uzaklaşmasına neden olabiliyor.
Hı.
Yani bu konuda anneyi eğitmek gerekiyor açıkçası. Annenin bu e, dizleri özellikle ekstans, e, dizleri düz pozisyona ve e, kalçaları birbirine yakın adduksiyon dediğimiz pozisyona zorladığı anda kalçanın arka taraftan e, Ne diyeyim, çıkma olmaz, kolay kolay çıkmaz da hani en azından yuvadan uzaklaşma eğilimine girdiğini bilmesi lazım. O yüzden çift bez aslında bir bakın, bu açıdan bakarsanız zararlı bile.
Evet.
O nedenle bir, eğer ki bir gelişimsel kalça displazisi tedavi edilecekse bir abduksiyon, yani bacağı açıcı tarzda olan ve dizi de fleksiyon dediğimiz bükücü pozisyona getiren bir cihazın kullanılması lazım. Uygun pozisyon o.
Hı. Şimdi bir diğer e, çocuk ortopedisi konusu bize de çok fazla gelen hastalar içe basma.
Evet.
Şimdi aileler işte hocam e, çocuğum içe basıyor, sizce bir sorun var mı diye geliyorlar.
Hı hı.
E, burada e, hangi hastaları e, ciddiye almak lazım ya da ailelere söyleyelim. E, ne gibi durumlar olduğunda ortopedi polikliniğine başvursunlar?
Hı hı.
İçe basmayla ilgili e, bir şüpheleri olduğunda.
Evet. Açıkçası e, bir kere her bebek doğduğunda bir miktar anteversiyon dediğimiz içe bakan kalçaya sahip aslında. Yürümeye başladığında e, çocukların en çok e, şey olarak, e, zihinsel olarak e, enerji harcadıkları şey denge. Dengeyi kurarken kimi çocuklar bunu dışa basarak, kimileri içe basarak sağlıyorlar. Hani e, <clears throat> bir yaşındaki çocuğun içe basıyor şeklinde e, düşünmek aslında çok gereksiz bir düşünce. Hani daha büyük çocuklara geldiğimiz zaman da şunu bilmekte fayda var. Dedim ya, çocuklar zaten kalçaları içe doğru dönük doğuyor ve on üç yaşına kadar bu eğriler hesaplanmış. on üç yaşına kadar bu kalçalar yavaş yavaş dışarıya doğru dönmeye başlıyor.
Evet.
Bir ara on yaş civarı, sekiz on yaş civarında bir ara içe döner gibi olup tekrar dışarıya dönüyor. Ve on iki on üç yaşına geldiğinde, adolesan dediğimiz ergenlik dönemine geldiğinde yaklaşık on derece dışa bakar tarzda. O çok hissedilmez o on derece. Hani böyle karşıdan baktığınızda şöyle basıyor şeklinde olmaz açıkçası. O nedenle çok panik yapmamak lazım. Ha ne zaman e, bizim açımızdan patolojik kabul ederiz? O da şu. Günlük hayatta çocuk çok fazla içe basıyor ve ayakları birbirine dolanıyor mu? Bu çok önemli. Yani günlük yaşamını, günlük işlerini yapmayı engelleyici tarzda içe basması varsa bu zaten bizi cerrahiye götürür.
Evet.
Başka türlü düzelmez. Bir cihazla falan bunları toparlamak o kadar kolay değil.
Evet.
İkinci bir bizim müdahale etmeyi öncelediğimiz bir durum var. Sporcular. Sporcu çocuklar. Çünkü günümüzde çocukları aileler çok fazla spora yönlendiriyorlar.
Evet.
Daha çok çocuk sporcumuz var artık geçmişe göre. Eğer ki bu içe basması Yaptığı profesyonel sporu etkiler noktasındaysa hiç düşünmeden biz onu cerrahiyle düzeltiyoruz.
Hı
Onun dışındaki birçok içe basmayı takip ediyoruz. Bir de tabii bebeklik çağında içe basma deyince bazen hani e, yürüyüş anındaki içe basmayı değil, bazen aileler ayaktaki eğriliği de hani e, bizim metatarsus adductus dediğimiz alttan bakınca fasulye ayak ya da çarpık ayak dediğimiz durumlar var.
hı. Evet. Hı hı.
Bunlar çok ayrı konular. E, ayakla ilgili problemler, özellikle çarpık ayak zaten bebeğin doğduğu andan itibaren tedavi edilmesi gereken uzun bir tedavisi olan bir durum. E, Metatarsus adductus dediğimiz o fasulye ayaklar da çoğu zaman takip edilir esnekse ayak. Eğer ki onda da bir sertleşme varsa o zaman gene erken dönemde bir e, tedavi düşünülebilir. E, bu nedenle ailelerin böyle yürürken çok fazla içe basıyordan çok endişe etmemeleri gerekiyor aslında. Ama tabii ki e, bazı çoğu zaman çocuğuna karşı görevini yerine getirmediği düşüncesi vicdan açısından geliyor aileler. Tabii ki gelecekler. E, o zaman da biz değerlendirip şunu söylüyoruz yalnız. Çocuklar çok fazla W oturuşu yapıyor özellikle oyun oynarken.
Evet.
Özellikle bağlarda da gevşekliği varsa, e, laksitesi varsa eklemlerde çok fazla W oturuşu yapıyor. Onu yapmamaları gerekiyor. Çünkü çocuk, çocuklar özellikle oyun oynarken çok fazla W oturup uzun saatler yerde vakit geçirebiliyorlar. E, bu durumda kalçanın o size başta bahsettiğim dışa doğru dönüşünü engelleyen bir olay ve içe basmayı artıran bir olay.
Evet. Artıran bir şey.
Bizim önerimiz genelde geldiği zaman eğer cerrahi düşünmüyorsak W oturuşu engelleyin, rahat ayakkabılar giydirin, spor ayakkabılar gibi. E, tabanı sert, kösele, bükülmeyen o tarz ayakkabılardan uzak durmalarını öneriyoruz açıkçası.
Peki. Bu içe basma ile ilgili, daha doğrusu basma ile ilgili en son şu soruyu soracağım. Bu, e, biliyorum ki sen e, yürüme analiziyle ilgileniyorsun.
Evet, evet.
Bu e, yürüme analizi bize nerede, hangi yaşlarda ya da ne gibi bir fayda sağlıyor ki e, biz yürüme analizine başvuralım?
Evet. Şimdi e, yürüme analizi aslında çok ayrıntılı bir e, analiz sistemi. E, daha önce yürüme analiz laboratuvarının altı yıl direktörlüğünü de yaptım. Oranın kurucusuyum. E, eski çalıştığım hastanedeki yürüme analiz laboratuvarının. E, çok ayrıntılı ve e, bu genelde nöromusküler bozukluğu olan, problemi olan çocukların hangi kasında, hangi ekleminde e, birincil olarak bir yürüme bozukluğu yaratan problem varsa oraya odaklanmamıza yardımcı olan bir e, ne diyelim e, Tetkik diyelim, yani bir yaklaşım.
Evet.
Ama e, günümüzde e, bu şekilde yürüme ve e, basmayla ilgili sıkıntısı olan çocuklar, yani nöromusküler hastalık dışındaki çocuklarda da e, bazen içe basma, dışa basmalarda, patolojik basmalarda, e, çünkü içe basma, dışa basma patolojik hale geldiği zaman bu iş eğer kalçadan kaynaklanıyorsa vücut bazen onu e, kaval kemiğinden dışa döndürerek e, tolere etmeye çalışıyor. Yani onu gidermeye çalışıyor o. İçe basmayı alt tarafta dışa doğru döndürerek vücut e, onu düzeltmeye çalışıyor. Ama bunu yaptığı zaman da bu sefer düz tabanlığa neden oluyor. Ama çocukta var olan bir düz tabanlık mı yukarıda rotasyonel dediğimiz bu e, içe basmalara ya da dışa basmalara neden oluyor? Yoksa kalçada bir problem var da bu ayağa mı yansıdı? Bunu her zaman çözmek kolay olmuyor. Bu tür durumlarda yürüme analizi çok işimize yarıyor. Ama tabii bunun için uygun bir ortam, uygun bir laboratuvar, e, kızılötesi kameralar, e, yerde basma platformları ve buradan alınan verilerin işleneceği bir bilgisayar ve o verileri analiz edecek bir kişiye ihtiyaç var.
Evet.
Yani hani çok ayrıntılı bir işlem.
Evet.
Yürüme analizi deyince bazı merkezlerde ben görüyorum sadece iki tane kamerayla, bizim şu an çekim yaptığımız gibi iki kamerayla önden ve yandan çekerek bu görsel yürüme analizi. Ama bir de benim anlattığım üç boyutlu yürüme analizi. O yüzden hangi yürüme analizi yapıldığına dikkat etmekte fayda var açıkçası.
Evet.
Üç boyutlu yürüme analizi bize kaslar, eklemler ve her konu hakkında bilgi veren bir e, işlem aslında.
Abi teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Aslında bir sorum daha var.
Kanalında beni konuk ettiğin için.
<laughs> Eyvallah. Aslında bir sorum daha var. Ee, ama büyüme ağrısı ile ilgili. Onu da e, şimdiden sözünü alıyorum.
Evet.
Bir sonraki programda onu konuşacağız.
Tamam. Gayet iyi.
Evet, e, büyüme ağrısıyla ilgili e, merak ettiğiniz konular varsa e, bir sonraki programı kaçırmayın. Hepinize sağlıklı günler.
İyi akşamlar, iyi günler.